Ve hakem zorlu doksan dakikayı başlattı. Sedat. Sedat tekrar Doğukan'a. Barış. Sağ kanattan bindirme yapan Alaaddin'e boş pozisyonda bir orta. Ceza sahası karambol. İlhami. Savunmanın arkasına uzun bir top. Çok dikkatli olmalıyız. Erdal kaleci de karşı karşıya vurdu. Ve ne yazık ki top ağlarımızda. Savunmanın arkasına bir top. Erdal topla buluştu. Topu düzeltti. Topu ağlara gönderdi. Enes. Bir orta. Salih indirdi. Boş pozisyon. Sinan ama Sinan orada ayak koyamadı. Erkan, Erkan iler, topla birlikte girdi. Kafa Mehmet'ten top yandan out'a gitti. Güzel bir gol, gol organizasyonuydu ama ne yazık ki fileleri bulamadık. Şimdi Mehmet Akyüz topu kaptırdı. Erdal. Savunmanın arkasında bir top. Çok kritik bir pozisyon. Doğukan, Doğukan, Doğukan. Yerden pas. Ne yazık ki ağlarımızda. Sedat bomboş pozisyonda kaldı. Doğukan'ın pasında Sedat topu ağlara gönderdi. iki sıfır. Top Sinan'da. Sinan'a baskı var. Murat kaptı. Murat. Murat. Murat topla birlikte ilerliyor. Yerden pası. Mehmet Akyüz vurdu. Kaleciden döndü. Boş pozisyon. Sinan vurdu. Yine kaleciden döndü. Peş peşe iki pozisyon. İkisinde de kaleci Burak başarılıydı. Yine gole çok yaklaştık ama bir türlü o çerçevenin içini bulamıyoruz. Emre o topu kaptı. Emre yerden pası. Çok müsait pozisyon. Mehmet Akyüz çaprazdan. Mehmet Akyüz. Mehmet Akyüz çalınmadı. Mehmet vur artık. Vurdu. Of be, girmedi bu da. Bir orta. Arkada kafayla şimdi indirdik. Bir rövaşata. Ali Zafer oradaydı. İstediği gibi vuramadı kaleci Burak. Murat çok güzel bir pas Erkan'a. Erkan. Erkan bir orta. Boş pozisyon Mehmet kafayı vurdu ve gol! Harika bir gol Mehmet'ten. Harika bir gol. Mehmet attı Mehmet. Mehmet Akyüz'ün golü. Harika yükseldi Mehmet Akyüz. Köşeye bıraktı ve alanda kucaklaştı. Bir kesme orta. Bir an boşta kaldı. Erk Berkaycan kale dibinden topu out attı. Ve ikinci kırk beş dakikada şu anda hakemin düdüğüyle başladı. Bir oyuncu değişikliği var. Bunu da belirtelim ama şimdi Bahattin vurdu, kaleci Bayram. Mehmet Akyüz topu seyirdi. Mehmet Akyüz sağ tarafta Enes boş. Enes, Enes, Enes top alamadı. Murat vurdu. Kaleci Burak. Enes orada topu kurtaramadı. Boşta kalan topa Murat vurdu. Kaleci Burak, Burak topa sahip oldu. Tam rakibin üstüne üstüne gitti. Onun yerden pası bir an boşta kaldı. Mehmet vurdu, yandan out'a gitti. Mutlak bir gol pozisyonu kaçtı. Murat'tan ceza sahasına bir orta. Sinan vurdu. Yandan out'a gitti.
Mehmet Akyüz kaptanlık pazı bantını taktı. Berat Ali, Berat Ali topla birlikte gitti. Berat Ali, Berat Ali ceza sahası içerisinde. Bir orta, Mehmet yükseldi. Vurdu, boşta kaldı. Son anda kaleci. Sinan Kurumuş yükselmişti orada. Kafayı vurdu. Kaleciden dönen topu Mehmet ayak koymak istedi ama istediği gibi olmadı o iş. Hala Enes'te. Enes, Enes, Enes. Enes verkaç yaptı Enes. Vurdu. Yandan avuta gitti. İnanılmaz bir gol kaçtı. Bugün kaç tane kaçtı sayamıyoruz artık. De, oyuna yeni girmişti. on beş numaralı formasıyla ama top ağlara gitti. İlhami'nin golü. Erkan'a, Erkan ceza sahasına bir orta. Bir an sekti. Enes çaprazda Enes. Enes vurdu. Çok kötü bir vuruş. Şimdi Sinan. Yerden pası Ferhat. Ferhat, Ferhat topu çekti. Ferhat vurdu. Üstten out'a gitti. Erkan bir orta. Boşta kaldı. Mehmet vurdu. Üstten out'a gitti. Erkan. Erkan bir orta. Orada yükselen harika vurdu Taha. Top direkten döndü. O kadar güzel yere attı ki o topu. <laughs> Atakan vurdu. Kaleci son anda çeldi. Boş pozisyon. Ferhat yakın mesafeden topu out atıyor. Hakem her an düdüğünü çalabilir. Ve tacı kullandırmadı. doksan dakikanın skoru Çorum Futbol Kulübü bir, Ankaraspor üç.